Merhaba arkadaşlar, Dikkat Hoca Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bölmenin ikinci videosunu konuşacağız. Bakalım daha önceki bir önceki videoyu mutlaka izleyelim. Ayrıca kanalımızın listesini açalım ki videolar yüklendiğinde haberiniz olsun. Hadi başlayalım. A, B ve C pozitif tam sayıymış. Bir bölme işlemi, bir tane daha bölme işlemi vermiş. C'nin A cinsinden değeri nedir? Bu cinsi sorularında genelde bir sıkışıklık oluyor, bir hareketlilik oluyor, olmuyor. Bir bakalım ona ne yapacağız? Bölmenin zaten iki tane kuralı var demiştik. Birinci kuralım. A için diyorum ki üç B artı dört. C için de diyorum ki iki B artı beş. Kimi sormuş bana? C'yi ve A cinsinden soruyor. O zaman B'den kurtulalım. Yani B'yi de A'ya çevirelim. Artı dördü karşıya gönderdim. üç B. Her iki tarafı üçe böldüm. B neye eşitmiş? A eksi dört bölü üç. E gidelim burada yerine yazalım. iki çarpı A eksi dört bölü üç artı beş. Bir daha söyleyelim. Kim soruluyorsa o yalnız bırakılır değil mi? Şuradan ikiyi şöyle açalım. Şunun da paydasını hemen bir üç ile genişletelim. iki A eksi sekiz. üç kere beş on beş bölü üç. Yani iki A artı on beş eksi sekiz yedi bölü üç. C'yi A cinsinden bulmuş olduk mu? Evet. Bir daha söylüyorum. Kim soruluyorsa o yalnız bırakılır. Devam edelim. X doğal sayıymış. otuz beş x artı yirmi sekizin yedi ile bölümünden kalanı soruyor. E şimdi otuz beş x zaten yediye bölünüyor. O zaman aslında bana sorduğu şey yirmi sekizin yediye bölümünden kalan mıdır? E yirmi sekiz tam bölünür. Tam bölündüyse kalanımız ne olacaktır? sıfır olacaktır diyeceğiz. Yani burada genelde ya yedi nasıldı falan muhabbeti oluyor. Merak etme, yedi sorulmuyor sana. Orada sadece bölme işlemi soruluyor. Bir diğer sorumuz. Bölme işlemi verilmiş, şu işlemi soruyor. Şimdi bölmenin gene hemen ilk iki, yani iki kuralı var. Birinci kuralını yazalım. Y çarpı Z artı T. Şu x eksi t diyor. O zaman bu t'yi bu tarafa alalım. X eksi t neye eşitmiş? Y çarpı z'ye. Yani şuraya y çarpı z mi yazacağım? Y çarpı z, y çarpı z daha iki tane y çarpı z. E bunu da y'ye böldük. Y'ler gider. O zaman sonucumuz neymiş? iki z imiş diyeceğiz. Devam edelim. Bir bölme işleminde büyük sayının küçük sayıya bölümünde büyük küçüğe bölünmüş. Bölüm sekizmiş, kalan üçmüş. Büyükle küçüğün toplamı da yüz seksen üçmüş. Bunu da yazdık. Büyük sayıyı soruyor bize. Bölmenin kuralını yazalım hemen. B eşittir sekiz çarpı K artı üç. E bunu gidelim şurada yerine yazalım. B yerine ne yazıyoruz yani? sekiz K artı üç.
Artı üçü karşıya gönderdim. Eksi üç. sekiz K, K daha dokuz K. Her iki tarafı dokuza böldük. K sayımız kaçmış? Yani küçük sayımız kaçmış? yirmi. E küçük yirmi ise toplamları yüz seksen üç ise büyük de ne olacaktır? yüz altmış üç olacaktır. Şurada da yerine yazabilirsin aslında. Toplamları yüz seksen üç ise buradan direkt yüz altmış üçü de görebiliriz. Uzun uzun işlem yapmaya gerek yok. Devam edelim. A ve B birer doğal sayı diyor. Tamam. Bir bölme işlemi vermiş. A sayısının altı ile elde bölümünden elde edilen kimi soruyor bize? Bölümü soruyor. Hemen bölmenin kuralını yazalım. on iki B artı yedi. altıyı soruyor ya bana. Hemen şunu altıya benzeteyim. Yani parçalayayım değil mi? Şöyle yazabilir miyim? altı çarpı iki B. Bak buradan hemen bölüm iki B gibi düşünüyor olabilirsin. iki B'de şıklarda var zaten. Ama hata olur. Neden? Burada da yedi var. Bu yediyi de gene kime benzetmek durumundayım? altıya. O zaman ben bunu şöyle yazabilir miyim? altı artı bir. Şurada her ikisinde ortak ne parantezine alırım? altı. Buradan iki B gelir. Buradan da bir gelir. Bu sefer elimde denklem var. Bunu bölmeye mi çevirmem isteniyor benden? Hemen çevireyim. altı ile neyi çarpacakmışım? iki B artı biri. Kalanım da kaçmış? bir. Bir daha söyleyelim bölmenin kuralını. Şu ikisinin çarpımı altı çarpı iki B artı bir artı bir. Bu da kalanımız. Bize kimi sormuş bu? Bölümü sormuş. Bölümümüz ne olacaktır? iki B artı bir. Şuradan iki B'yi aman hızlı olayım diye yapıştırırsan o seçeneklerde bak seni bekliyor olacak. Sonuçta da yanlış sonucu, yanlış şıkkı işaretlemiş olacaksın. Aman ha dikkat diyelim. Devam edelim mi? A ve B birbirinden farklıymış. A B ve B A iki basamaklı doğal sayılarmış. sekiz ile bölümünden kalanlar aynıymış. Hemen bölelim biz de sekize. sekiz ile bölümünden bunun A B'nin x olsun. B A'nın sekiz ile bölümünden kalan da gene neymiş? X. E, şuralara K ve M diyelim. Problem değil burası bizim için. A B sayısı için ne dedim? sekiz K artı X. B A sayısı için ne dedim? sekiz M artı X. X'ler eşitmiş ya. X'leri yalnız bırakalım. A B eksi sekiz K. Buradan da X'i yalnız bırakayım. B A eksi sekiz M. Bunların her ikisi de X'e eşit mi? Her ikisinde de X'i çektim mi? Evet. E, A B ve B A'yı hemen çözümleme yapalım ve bunları aynı tarafa alalım. Bu arada sekiz K'yi de karşıya atayım.
Şu A B, B eksi A'yı da bu tarafa atayım. Şuna çözümleme uzun uzun yapmıyorum. Basamak analizi çözümleme de yapmıştım. on A'dan A'yı çıkarttık dokuz A. B'den on B'yi çıkarttık dokuz B. dokuz parantezinde A eksi B. Şurası da K eksi M. E, A'da B'de rakam olacağına göre burası sekiz, burası da dokuz mu olacaktır? Tek seçenek. E, A eksi B sekizmiş. Bize de A artı B soruyor. E, rakam farkları da sekiz. E, tek seçenek var zaten. dokuz ile bir. sekiz ile sıfır olur muydu? Yok. Neden? O sıfıra ne diyorum? Hep elin titreyerek devam edeceksin. Çünkü B sıfır olursa bu B A sayısı iki basamaklı olmaz. E, A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. A'mız dokuzmuş, B'miz de birmiş. Toplamlarını sormuş bize. Ne gelecektir toplamları? on gelecektir diyeceğiz. Tamam mıyız? Çözümleme yani. Bir sonraki sorumuza geçelim. A, B, C, D beş, beş basamaklıymış. X, Y de iki basamaklı doğal sayılarmış. Şu bölme işleminde farklı X, Y sayılarının toplamını soruyor. Şimdi biz bölme işlemimizi gene bir yazalım. A, B, C, D beş sayısı altmış çarpı K artı X, Y. Şimdi ben şunun farkındayım değil mi? altmışla bir sayıyı çarptığımda birler basamağı ne olacaktır? sıfır. E bu da X, Y ile toplanmış. Sonuç ne olacakmış? A, B, C, D beş olacakmış. E o zaman biz şuradan işlem analizi videolarına mutlaka bakın. Birincisi toplama, ikincisi çıkartma, üçüncüsü de çarpma. Mutlaka izleyin. Sıfırla bir şeyin toplamı beş. O zaman biz buradan y'nin ne olduğunu anlıyoruz? beş. Yani bizim x, y sayımız x beş şeklinde mi olacakmış? Bunu anladık mı? E, iki basamaklı sayıymış. Aynı zamanda da kalan bölen ilişkisini biliyoruz. X beş sayısı altmıştan da küçük mü olacakmış? Aynen iki basamaklı altmıştan küçük sonu beş ile biten sayıları düşüneceğim. on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş ve elli beş. Bunların toplamını mı sormuş bana? Ee, aslında uzun uzun toplamaya gerek yok. Ortanca terimim kaç? otuz beş. Kaç tane sayım var? beş tane. otuz beş çarpı beş yüz yetmiş beş mi olur buradan? Değil mi? Ee, beş kere beş yüz yetmiş beş. Demek ki toplamımız kaç olacakmış? yüz yetmiş beş. İşlem analizi. Sıfırla bir rakamın toplamı sonu beş olacak. Demek ki bu beş olacaktır. Hassas nokta burasıydı. Güzel soru.
Devam edelim. A B üç. üç basamaklı bir doğal sayıymış. Şu bölme işlemini vermiş. Hemen bölmenin iki kuralını birincisini yazdım. X on sekiz çarpı y artı x. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Kalan bölen ilişkisi. X için de on sekizden küçük, sıfırdan büyük diyeceğim. X için bir şey dememiş. Yani rakam dememiş, iki basamaklı dememiş, bir basamaklı dememiş. O zaman her şeyi alabiliriz. O zaman şöyle mi diyeceksiniz? Sıfırdan on yediye kadar. Yok. Onu zaten bir önceki videoda konuşmuştuk. Öyle bir soru çözmüştük. Aynısını bir daha çözmeyiz zaten. O zaman ne görmem gerekiyor burada? Aslında şunu görmenizi istiyorum. Güzel bir soru. A B üç dediğimiz bir sayı tek sayı yani. Tek çiftte konuşmuştuk. on sekiz ile yani ikinin katı bir sayıyla, çift bir sayıyla neyi çarparsan çarp sonuçta çift mi olacaktır? Evet, y'yi bilmiyorum ama sonuç çift. E, çiftle bir şeyi toplayacağım, tek olacak. Çiftle neyi toplarsam tek olur? Teki. He, o zaman bizim x'imiz tek mi olacakmış? Evet. E, sıfır ile on sekiz arasındaki tekleri mi istiyor yani benden? Hemen yazayım. sıfır ile on sekiz arasındaki teklerimiz bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir, on üç, on beş ve on yedi. Kaç tane değer alır demiş. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane mi? Demek ki x kaç tane değer alırmış? dokuz tane. Aslında bölme görünümlü bir tek çift sorusu diyeceğim. Güzel de bir soru. Devam edeyim. A sayısını on dokuza bölmüşüz. Kalan on yedi. A küp artı üç A kare artı on altının on dokuza bölümünden kalanı istiyor. Şimdi biz bölmede hemen şunu, şurayı problem değil, x dersem on dokuz çarpı x artı on yedi. E ben bu x'e sıfır da versem bir de versem problem değil. Kalan ya, ben kalanlarla işlem yapabilirim ya. A gördüğüm yere hemen on yedi yazabilirim ve sonucu bulabilirim. Kalanla işlem yapabilirim. Aslında modüler aritmetik konusu birazcık. Testlerde var. Modüler aritmetik videolarına da bakmanızı öneririm. Şimdi A'ya on yedi yazacağım da on yedinin kübünü alacağım. Burada on yedinin karesini alacağım. üç ile çarpacağım. Sonra bu bulduklarımı da on dokuza böleceğim. İnanılmaz bir vakit kaybı. Biz de süreyle yarışıyoruz biliyorsunuz sınavlarda. E ne yapacağım ben o zaman? A yerine on yedi yazmak yerine on yediden on dokuzu soruyor ya bana. on dokuz çıkartırsam A yerine eksi iki de yazabilirim ki ben. Negatif, yani ileriye gitmem. Çünkü kalan bölen ilişkisi var. Ama geriye gidebilirim. O zaman ben buraya eksi iki yazacağım. Kolaylık olsun diye. on yedi ile olur ama işlem hamallığı olur. Eksi iki ile çok da güzel olur. Hemen yazalım. Eksi ikinin kübü eksi sekiz. Eksi ikinin karesi dört. üç ile çarptım on iki ve on altı. on altı, on iki daha yirmi sekiz. yirmi sekizden sekizi çıkarttım yirmi mi? Yani bana yirminin on dokuza bölümünden kalanı mı soruyor? O zaman kalanımız kaçtır diyeceğiz? birdir diyeceğiz. Çok da güzel bir soru olmuş oldu. Biraz modüler aritmetikle birleştirdik. Ama dediğim gibi hamallık yapmak yerine böyle yazmak çok daha pratik olacaktır deyip bölme konusunu kapatıyorum. Bir sonraki videoda bölünebilme kurallarına geçeceğiz. Ee, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim diyorum. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar, başarılar hepinize.